Evet, 2023 yılı ve 23 Nisan günü baharın geldiği bu günlerde köyümüzde bahar hazırlığı başlamış ve ağaçların yeşillendiğini görmekteyiz. Dün itibariyle buraya tavukların yerini değiştirdik. Onlar şimdi şu anda yeni yerlerine alışmaya çalışıyorlar. Gofret de onları bekliyor buralarda.
Kaç yaşında Gofret dede?
Gofret 2 yaşında.
2 yaşında.
Evet. Bu bizim kedimiz de yaşına girmedi daha. Doğum yapacak herhalde. <laughs>
Hamile, yakınlarda bir doğumu var. Ortalama kaç tavuk var dede burada?
Burada 60 civarında tavuk var.
60 civarında bir tavuk var.
3 tane de kaz var orada. Mustafa oraya saman koymuş.
Evet.
Yalnız bu <laughs>
Yakaladım mı affetmez diyorsun yani.
Evet. Gofret'le kedi de bizi hiçbir zaman bırakmıyor zaten burada bahçede dolaşırken hep yanımızda.
Evet.
Baharın gelişiyle önce erikler burada çiçek açtı.
Hı hı.
Onlar yeşile döndü.
Hı hı.
Kirazlar şimdi şu anda daha çiçekte. Onlar da bir haftaya kadar onlar da yeşillenir.
Hı hı. Burada bir trambolin var.
Trambolini
Üçüncü sezon mu? Kaçıncı sezon oldu dede bu?
3. sezon herhalde. Evet. Bunu kışın topluyoruz.
<laughs>
Yazın işte geçen hafta bunu Elif'le beraber kurduk. Eriklerimizin üzerinde bu sene çok erik var. Yani bir ara kıra yağdı.
Yağışlar mı etkiledi dede bunu?
Kırağda dedik hiç bunlar kalmadı ama şu anda baksana eriklere bak.
Hı hı.
Şunlara bak yani. Bir hafta sonra bunlar hepsi inecek hale gelecek.
Maşallah bayağı bereketli. Evet.
Biraz daha zaman geçmesi gerekiyor. Burası geçen sene patlıcan ve biber, domates, fasulye, sebze türü şeyler ekmiştik.
Zerzavat alanıydı burası sanırım.
Zerzevat alanı yani ya da öyle diyelim. Bu sene yine işte bu birkaç güne kadar burayı sürüp yine buraya zerzevat ekeceğiz.
Hı hı.
Bu dut ağacımız bizim kurudu.
Hı hı. O kökü gitmiş artık, sallanıyor.
Evet. Bu kiraz Ak kiraz. Beyaz oluyor yani.
Hı hı.
Bunlar vişne ağacı bizim Furkan.
Hı hı.
Şu iki ağaç, şu elma ağacı. Bu da havra eriği. Yani bunun kompostosu güzel oluyor.
Hmm.
Yani kırmızı oluyor bu. Ama çok güzel böyle gösterişli bir erik.
Tatlı bir erik mi?
Evet. Bu da işte papaz eriği. Yani bak bunda da çok.
Hı hı.
Bunlar bu sene çok yaptı. Bir ara kırağı yağdı.
Hı hı.
Dedik kırağı da bunlar yapmaz ama yine çok iyi tutmuş.
Hı hı.
Buraya bakla ektik. Bak şu arada.
Oo,
Bunlar birkaç güne kadar yenecek hale gelir.
iyi vermeye başlamış.
Evet.
Boyatmışlar.
Bu bizim dere kenarında bu ceviz ağacı. Bunlar ayvalar çiçek açtı.
Hı hı.
<laughs> Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek derler ya.
Evet.
Yaz geldi yani, bahar geldi.
Maşallah çok da güzel açmışlar.
Bunlar bizim erken olan kirazlarımız bak. Bunlar en erken olan bunlar.
Bu cinsi Napolyon mu dedi bunlar yoksa?
Valla şimdi Napolyon deyince çeşit çeşit Napolyon var. Yani bu daha erken olan. Bundan sonra işte bak bu şimdi çiçeğini döktü.
Hı hı.
Bak bu daha yeni açıyor. Ee, yani bu daha farklı.
Evet.
Bak şu da çiçeğini döktü. Bak tane bile oluşmuş bunda. Bak bu biraz daha bu bak. Bu kirazlar bak tutmuş yani bayağı.
Hmm. Evet.
Bu da daha beyaz çiçekte. Bunlar da şeftali ağaçlarımız bizim Furkan.
Şunlar mı?
Şeftali bunlar. Evet.
Şu şeftali.
Evet. Şu badem ağacı. Bak bu badem ağacı şimdi şu anda varsa çağladır bu ama bunlar erken açtığı için kıra yaptı. Bir arada kar yaptı.
Hı hı.
Furkan, yandı bunların çiçekleri, bak üzerine meyvesi hiç yok. Halbuki bu geçen sene çok badem vardı üstünde.
Hı hı.
Bu sene tutmadı. Bu kiraz.
Biraz mı o?
Bu da çok güzel kiraz bu. Napolyon böyle iri kırmızı kiraz.
Hmm.
O vişne.
Evet.
Şunlar da Trabzon hurması ama daha onlar patlamadı.
Daha hazır değiller.
Evet. Bunlar bu kızılcık ağacı. Küçük küçük böyle kırmızı kızılcık ağacını bilirsin.
Hmm. Evet.
Bunlar Trabzon'da olan karayemiş. Hani <clears throat> haydi gidelim karayemişe diye bir türkü var ya, o karayemişten.
Hiç duymadım ama
Simsiyah oluyor. Üzüm salkımı gibi. Şimdi bu <clears throat> daha sonra üzüm, aynı simsiyah taneleri de üzüm tanesi kadar oluyor.
Allah Allah. Ha.
Şu da yeni dünya.
Ha, bu yeni dünya, evet.
Bak.
Yaprağından tanıdım.
Bunun üzerinde de var bak tane şeyleri, meyveleri.
Ha, çok güzel.
<laughs>
Geliyor bunlar da.
Şu da yeni dünya. Bu kiraz ağacı geçen sene biliyorsun yıkılıyordu, dallara bak. Ters dönmüş. Çok yapıyor bu da.
Evet. Bu sene de çok olacak gibi mi? Yok.
Evet. Kayısı ağacı öbür kayısıdan farklı bu. Bu zerdali. Öbürü kayısı. Ama çok fazla yok bunun üzerinde de. Şurada bizim ceviz ağacı var. Bak ulu çınar gibi bu.
Hmm.
Bir tane de orada var ceviz ağacı. Onlar bize yetip artıyor.
Kaç dönümde de burası?
Burası 5,5 dönüm falan.
5,5 dönüm.
Evet, o civarda. Şu armut ağacı.
Hı hı.
Çok güzel armut yapıyordu. O yeşil elmalar var bak orada. Yeşil elmalar da bizim
Hı hı.
topladığımız elmalar.
Buradan herhalde traktörü geçirmişsin. Burada bir yol oluşmuş bak yerde.
Evet. İlaçlama yaptık bunu daha önce.
İlaçlama.
Şimdi bugüne kadar en az bir iki defa ilaçladık biz burayı kuru çubukken.
Hı hı.
O zaman işte göz taşı atıyoruz. Daha sonra bak bu erikler, bunlar Angelika. Yani daha farklı böyle iri oluyor.
Hmm.
Ağustos papazı dediğimiz erik. Bu geç oluyor bu.
Bundan daha küçük küçük gelmeye başlamış, buralarda var.
Evet. Bu ilaçlama dönemi yine geldi bunların. Bak bu yaprakları kıvrık kıvrık oluyor. Buralara böcek giriyor.
Hı hı.
Bunları ilaçlamak gerekiyor devamlı. Bu şeftalilerden de değişik olanları var. Bazısı erken oluyor, bazısı geç oluyor. Mesela bak bunlar daha tutmuş ama işte daha sonra çıkacak meydana.
İncir ağaçlarımız var. Kara incir bunlar.
Aşılanmış mı?
Bu da armut ağacı ama traktörle bir sürdüğümüz zaman bahçe o zaman bahçe oluyor.
Küçük. Hı hı.
Şu anda biraz otun içinde böyle pek iyi görünmüyor ama
Bir de bakım gördükten sonra çekeriz.
evet.
Şu an tam bahar.
Gelincikler bak burada kıpkırmızı olacak yani bu bir iki güne kadar.
Bel hizasında. Ha, hepsi.
<laughs> Bu da ayva ağacı bizim.
Aha.
Bu da yeni ektiğimiz bir tane kayısı fidanı.
Ha, bu da yeni kayısı.
Hı hı. Bu da bizim en eski olan kayısı. Geçen sene o kadar çoktu ki Furkan,
Hı hı.
bak şurada bir iki tane var işte öyle gözüküyor. Geçen sene o kadar çoktu ki
Bu böyle dönüşümlü mü oluyor dede peki? Yani bir sene çok, bir sene biraz daha verim mi düşük mü oluyor yoksa?
vallahi biraz öyle oluyor herhalde bak. Şurada bir tane var. Bir tane orada var yani. Tutmadı. Geçen sene dalları kırılıyordu ya o kadar çok.
Evet. Burada bir şey var. Bu ne dede?
Bu da aşı yaptım ben buna.
Aha.
Şimdi bu elmayı başka bir elma aşıladım.
Aha.
Bu şimdi buradan patlayacak. İki çeşit elma olacak.
Hmm.
Şu ağaç bizim Furkan yaklaşık 10-12 yaşında falan, bugüne kadar hiç yapmadı.
Şuradaki.
Ama bu sene bak çiçek açtı bu.
İlk defa diyorsun.
Bu övez.
Aha.
Yani değişik bir meyvedir bak. Şu beyaz beyaz açmış olan çiçekler var ya. Onlar meyve olacak.
Evet.
Bu övezi bilir misin sen?
Hiç duymadım.
Ya küçük ahlat gibi oluyor.
Ahlat hoşu. Ahlat'ı duydum.
Ha, ona benziyor.
Evet.
Kahverengi oluyor. Kahverengi olduğu zaman ya çikolata gibi çok lezzetli bir meyvedir bu.
Hı hı.
Her yerde yok. İşte bak üzerinde bunun bu çiçeklerin hepsi meyve olacak.
Dede burada bir karam yazıyor. Bu ne?
Bu karam da daha önce Ezgi'nin bir tane karamı vardı.
Hı hı.
Karam eski bir <laughs> cinsten.
Ben eski köpeğin ismi değil mi?
Onun kulübesi. O da onun yerine o Karam rahmetli oldu.
Onun yerini Gofret aldı herhalde artık.
Ama Gofret şimdi şu anda ayrı bir kulübesi var onun.
Hı hı.
Orada duruyor.
Burada bir odunluk var. Buradan şömineye şey atıyoruz değil mi?
Vallahi işte buradan şöminenin evet.
Bu eskisi vardı. Bu geçen sene mi yapıldı, yaptık dede bunu?
Bunu tekrar bir onardık.
Hı hı.
<laughs> Düzene soktuk.
Sapasağlam taş gibi oldu.
Evet.
Şöyle ben bir çıkayım şöyle yukarıya bakalım.
Ağaç ev bizim
Manzarası nasıl?
şu, evet tepeden bakma.
Daha değişik, daha farklı.
Bu tarafta Mudanya Üniversitesi.
Şu karşısı Mudanya Üniversitesi.
Evet.
Bu da Bahçeşehir Koleji.
Üniversitenin de arkasında bir üzüm bağı vardı değil mi? Orada da.
Evet. Şu çamların arkasında orada bizim bir bayağı bir büyük bağımız var yani.
Üzüm var, zeytinler orada. Hı hı.
Bir kısmı da zeytinlik.
Hı hı.
Yolu da okulun arkasından böyle devam eden giden
Şuradan.
yolumuz var. Bu üzümler de Furkan, bir kısmı parmak üzümü uzun oluyor.
Evet. Hı hı.
Bir kısmı da Red Club.
O Red Globe. Çok severim.
Aynı kök bir tane ama iki çeşit üzüm var üzerinde.
Çok güzel. Otur buraya. İçeceğini al. Yan taraftan üzümü kopart kopart ye diyorsun.
Evet. Aynen. Aynen.
<laughs> Çok güzel. Aşağıda da rutin zaten. Toplandığımızda yaktığımız şömine, mangal değil mi?
Evet. Galatasaray birinci dakikada gol attı.
Dakika bir daha gol.
<laughs> Dakika bir gol bir, evet.
Kerem mi attı?
Kerem Aktürkoğlu.
Kerem yine durmadı ya.
Baksana golü bak.
Yine yardırıyor. Gel. Aferin oğlum. Gel, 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 gel.